Ayşenur Arslan, Grok, yapay zeka ile imtihanımız. Hani Meryem Uzerli tam da sarayda otoriteyi ele geçirmişken Süleyman'ı terk edip Almanya'ya kaçıvermişti. Tükenmişlik sendromu da o vesileyle hayatımıza girmişti ya. Dizinin senaristi sevgili arkadaşım Meral Okay'ın hatırasının bana verdiği yetkiyle Erdoğan için bu teşhisi koymak istiyorum. Öyle ya, yeni bir rejim inşa edebilmek adına bunca ayrıntıyla bizzat uğraşırsanız. Şarjınızın tükenmesi şaşırtıcı olur mu? Hele bir de çevrenizdeki birkaç kişi dışında kimselere güvenemiyorsanız, o birkaç kişi de liyakat sınırlarını aşamamışsa. Bu kadar da değil. Sizi ölümüne savunacak köşeciler, troller ergenin önde gideni ise. Vah ki vah. Haberdar olmuşsunuzdur. Elon Musk'ın yapay zeka aracı Grok çıldırdı. Küfür, kıyamet önüne gelene saldırdı. Mesela Erdoğan ve annesi hakkında ağır sözler sarf etti. Tabi sosyal medya karıştı. Olayın İsrail komplosu olduğu yolundaki görüşler ağırlıktaydı. Hislerini iktidarın yarattığı iklime uygun biçimde açıklayanlar da vardı elbette. Kimisi kırın parmaklarını, bir daha klavyeye dokunamasın bile dedi. Kimisi bu vesileyle Cumhurbaşkanına sonsuz bağlılığını dile getirdi. Ve beklendiği üzere savcılık soruşturma başlattı. Böylece yapay zeka alanına teknolojik değil, operasyonel bir giriş yaparak dikkatleri çektik. İşin içinde Erdoğan'ın bir zamanlar pek sevdiği Elon Musk olunca soruşturma onu tahrik edenlerden öteye gitmez herhalde. Zaten yargımız o kadar meşgul ki MR randevusu veremeyen hastaneler gibi boş gün bulamıyorsunuz. Bir de Grok'la mı uğraşsınlar? Son örnek İBB operasyonunda sıranın şoförlere gelmesi. Çıta oralarda. Ama turbun büyüğünü ara ara bir türlü bulamıyorlar. Amerikan filmlerini izleyenler kulaklarına çalınmıştır. Savcı bir iddiayı dile getirir, sanık avukatı zıplar. Hearsay your honor. Yani kulaktan dolma, söylenti sayın hakim. Gördük ki İBB dosyasının dayandırıldığı itirafçılar, gizli tanıklar hep duyduklarını hatta tahminlerini anlatıyor. O anlatımlar saray medyası marifetiyle sanki somut delil gibi televizyonlara, gazete manşetlerine taşınıyor. Dün sabahın manşeti bu açıdan şahane bir örnekti. Diyor ki rant tezgahı Halk TV'de kuruldu. Altında 3 fotoğraf. Biri Halk TV Yönetim Kurulu Başkanı Cafer Mahiroğlu. Hemen ilgili sayfayı açıp haberi okursunuz elbette. Tezgah neymiş, nasıl kurulmuş öğrenmek istersiniz. Sonra haberde yoktu ama tezgahın şikayetçi iş adamına İzzet İkram'da kusur olduğu kanaatine kapıldım. Zira manşete çıkartılan o müthiş haber şundan ibaretti.
İş adamı Yusuf Yağdolu geçmişte işletmecisi olduğu İETT Ayazağa garajındaki malzemeleri Ulaşım AŞ'ye satmak istiyor. Ancak istediği fiyatı kabul ettiremiyordu. Bu nedenle Cafer Mahiroğlu'nu aramış, yardım istemişti. İşte manşette fotoğraflarını gördükleriniz bu yüzden Halk TV'de buluşmuştu. Habere göre Mahiroğlu, Yadoğlu'nun hakkını savunmuş. Hem adamın işini almışsınız hem de malzemelerini ölü fiyatına almak istiyorsunuz. Bu doğru değil demişti. Sonuçta buluşma el sıkışmayla noktalanmıştı. Hani tezgah? Hani Halk TV'nin buna sahne olması? Olsun. İBB dalgalarında daha neler neler görmedik mi? Hiçbir yapay zekanın akıl edemeyeceği tuhaf iddialara tanık olmadık mı? Ne yapsın saray medyası? Arada reisi rahatlatmak için böyle manşetler atacaklar ki o da turbun büyüğünü ele geçirdik zannedip gece rahat uyusun. Bakın burası çok önemli. Erdoğan bir yanda faiz indirimini zora sokacak ekonomik veriler, bir yanda başında kara bulut gibi eksik olmayan trajik olaylar, haberler, giderek çığ gibi büyüyen muhalefet, giderek artan sandık baskısı, sandığa gitmeden halletmek zorunda olduğu yeni anayasa meselesi, uyumak mümkün mü? Yeni anayasa demişken hazırlık emin ellerde. Son anayasa referandumunda AKP'ye zehir zemberek açıklamalarla karşı çıkan, son seçimde CHP listelerinden seçilip meclise giren Profesör Serap Yazıcı Özbudun'da. O şimdi AKP'li. Göğsünde Erdoğan'ın taktığı AKP rozetiyle Anayasa Komisyonu Başkanı. Önce geçmişini silecek, sonra reisten istediği anayasa için kolları sıvayacak. Evet, diploması var, profesörlüğü de sahici. Ama konumuzun bunlarla ilgisi yok. Zaten hafıza sildirme işlemini yapan ilk ve tek siyasetçi değil. Bakınız AKP sıralarına ya da medyasına. Bazılarını yakından tanıdığım nice isim hafızayı sildirdi. Hatta belki hazır ameliyathaneye girmişken ardamarını da aldırdı. Şimdi ne kadar mutlular. Havuzlu villalarda nasıl da hayat dolular. Onlar dünyanın tadını çıkartırken ay sonunu getiremeyenler de Grok ile didişiyormuş. Dert mi yani?